Sanat dünyası, teknolojinin etkisi altında büyük bir değişim yaşıyor. Geleneksel sanat anlayışından yapay zekanın yaratıcı dehasının buluştuğu bu çağda, yapay zeka ve sanat, insan yaratıcılığı ile makine dehasının buluşması. Sanatın yeni yüzü. İlk olarak, sanat dünyasında yapay zekanın yaratıcı bir güç olarak nasıl kabul edildiğini inceleyeceğiz. Sanatçılar, yapay zeka ile işbirliği yaparak sıradışı eserler üretiyorlar. Ancak bu eserlerin arkasındaki yaratıcı süreçte insanların etkisi ne kadar büyük? Yapay zekanın sanata ilhamı. Sanatçılar, yapay zekanın yaratıcılıklarını nasıl tetiklediğini görmek için eserlerine yeni bir boyut ekliyorlar. Yapay zeka, farklı sanat tarzlarına ve akımlarına ilham verebilir, sanatçıların geleneksel sınırların ötesine geçmelerine yardımcı olabilir. Bu, sanat dünyasının evrildiği ve yeni sanat, sanat ve teknolojinin kucaklaşması. Geleneksel sanat galerileri, günümüzde teknoloji ile iç içe geçerek izleyicilere farklı bir sanat deneyimi sunuyor. Sanatın sınırlarını zorlayan teknolojik enstalasyonlar, yapay zeka tabanlı eserler ve sanal gerçeklik deneyimleri, izleyicileri etkileşimli ve sıradışı bir sanat dünyasına davet ediyor. Yapay zeka ve sanat eleştirisi. Yapay zeka, sanat eserlerini incelemek ve eleştirmek için kullanılıyor. Ancak bu algoritmaların sanatın anlamı, değeri ve duygusal derinliği hakkında nasıl yorumlar yaptığı ilginç bir sorunu gündeme getiriyor. Yapay zekanın sanat eleştirisi alanındaki rolü, izleyicilere farklı bir bakış açısı sunuyor. Sonuç olarak, yapay zeka ve sanat, insan yaratıcılığı ile makine dehasının buluşması, sanatın yeni bir çağa girişini ve teknolojinin yaratıcılığa katkısını inceledi. Yapay zekanın sanat dünyasına olan etkisi, hem heyecan verici bir dönüşümü hem de sanatın tanımını sorgulayan tartışmaları beraberinde getiriyor. Sanatın ve teknolojinin bu ilginç kavuşması, geleceğin sanat dünyasını şekillendirmeye devam ediyor.